Türk televizyon dünyasının en tanınan isimlerinden biri olan Gürkan Uygun, dün gece geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybetti haberleri bizleri de derinden sarsmıştı. Kurtlar Vadisi dizisinde canlandırdığı Memati karakteriyle bir döneme damga vuran usta oyuncunun vefatı sevenlerinde ve sanat camiasında büyük bir şok ve üzüntü yarattı. Gece saatlerinde evinde rahatsızlanan Gürkan Uygun'un apar topar özel bir hastaneye kaldırıldığı söylendi. Doktorların tüm çabalarına rağmen kurtarılamadığı oyuncu hastaneden gelen ilk bilgilere yansıdı. Bu acı haber kısa sürede hem sanat camiasına hem de milyonlarca izleyici, izleyiciye ulaşmıştı. Sosyal medyada adeta gündem patlas-, patlaması olmuş, binlerce kişi paylaşımlarında usta oyuncunun unutulmaz sahnelerini paylaşarak anılarını yad etmişlerdi. Bizler de bu haberin doğruluğunu teyit etmek için araştırmalarımıza hız kazandırdık. Sanat dünyasında birçok isimden peş peşe açıklamalar yapıldı. Usta oyuncunun ölümü üzerine duygularını dile getiren arkadaşları, Gürkan Uygun'un setlerde neşesinin, disiplininden ve dostluğundan bahsettiler. Onu tanıyan herkes gerçek hayattaki sıcak kalbini ve samimiyetini unutmayacaklarını belirttiler. Gürkan Uygun yalnızca bir dizi karakteriyle değil, onlarca farklı projeyle de kendi karakterini ve oyunculuğunu büyük bir güzel ve profesyonellikle sunmuştu bizlere. Türk televizyonun sert ama adaletli yüzlerinden biri olarak hafızalarda yer edinmişti. Onun ardından geriye güçlü oyunculuğu ve milyonların kalbine dokunulan unutulmaz karakterleri kaldı. Hayatını kaybettiği haberler yalnızca televizyon dünyasını değil, yıllardır ekranlardan tanıdığımız sadık izleyicilerini de derinden sarsmıştı. Pek çok kişi sosyal medya üzerinden çocukluğumuzun, gençliğimizin bir parçasıydı diyerek duygularını paylaşmıştı. Türkiye televizyon tarihine damga vurmuş bir sanatçıyı da kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşamaktadır. Ancak haberimizin sonunda özellikle altını çizmek istiyorum dikkatlice sevgili dostlar. Gürkan Uygun'un kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiği yönündeki bu bilgilerin doğruluğu için şu an araştırmalardayız ve şu an için resmi bir teyit gelmedi. İnternet sitelerinden okuduğumuz bu haberle sizlere sunmuş bulunmaktayız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Değerli yorumlarınızı aşağıda tutmayı sakın unutmayın.